İsmail abi ziyaret edelim.
Allah razı olsun. Biz Yakup Bey'le beraber bu yükü beraber taşıyoruz işte.
Söyledim. Bizim nacizane size Afyon'dan e, küçük bir hediyemiz var.
Tamam.
E, Afyon'un eriğini biliyorsunuz değil mi?
Ne kodum çocuğu? Anan, anan gelsin. Ne kodumun oğlu? Şeye mi geldin buraya? Abi şey zannettim. Yapacağın çekilmesi. Dokunma benimle. Yok. Ananı sikerim ha. Ulusal yayın gibi. Ne yapıyorsun amına kodumun sen? Abi ta burayı buldun mu Can Can'ın orada denk geldik diye. Ne yapıyorsun amına kodumun? Sorun ne soracağız amına koyma. Ya Ahmet amca. Nereye kaçtın amına kodumun? Can Can misali.
Gel, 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 gel.
Biz sövüyoruz ya. Kusurumuzu bakma, bizim bir şey değil.
Ya estağfurullah. Şimdi abi, e, gerçi biz buraları, buraları bipleyeceğiz de. Bununla ilgili tedavi olmayı düşünmedin mi?
Tedavi olmayı düşündük de e, doktor tedavi etmiyor. Şimdi biz askeriyede çalışıyoruz on altı yıldır.
Peki nereden başladı böyle şeftaliden?
Anneannem başladı.